Onur Grup, Şelaleler Şehrinde Rotaları sunar.
Şelaleler Şehrinde Rotalar bir programda daha Ordu sevdalılarıyla beraberiz. Bugün Fatsa'da Fatsa şelalelerini tarıyoruz. Fatsa şelale rotalarının izini sürüyoruz. Fatsa'nın güneybatı kısmındayız. Daha Kumru'ya yakın e, bir hattında ilerliyoruz. Kargucak Hatipli noktasında şimdi Hatipli, e, onun devamında Kanlıırmak ve onun da devamında Ebedi şelalelerini ve bu şelale rotalarını göreceğiz. E, bakın burası biraz daha böyle kuytuda kalan kısım. Kar e, artık ama erimiş ve ufak ufak da e, donmuş. Hala burada parça parça karları görebilmek mümkün. Keyifli bir parkurdan ilerliyoruz. Düzgün bir yol, olabildiğince düzgün bir yoldan geldik. Şurada hoş bir köprü var. Hatipli e, nehrin üzerinde bir köprü. Buradan, bu patikadan biraz sonra rehberimizle beraber ilerleyeceğiz. Haydi bakalım. Evet, şimdi taş değirmen. E, taş değirmenin alt hattı biliyorsunuz şelale değirmenlerinde altta milleri döndüren, yukarıdaki taşları döndüren hatlar var. Tabii on, o metal e, paneller ya da çubuklar, değirmen krank milleri neyse onlar kırılmış, şu an yok. Ama hayata geçirilmesi bence hiç de zor değil.
Evet, muhtarımız düşünüyor bu konuda.
Muhtarımızı destekliyoruz.
Evet, muhtarımızı destekliyoruz.
<laughs> Bu konuda bu konuda önemli bir vizyon.
Bu konuda evet, tarihimize sahip
Ve anladığım kadarıyla e, Ponkurt Şelalesi'nin etrafını bu hattı falan da değil mi? Sizin döneminizde açıldı, toparlandı, biraz daha gelebilir, görülebilir olmuş.
Evet. Evet, evet. Tabii tabii. Evet.
Evet, şimdi üst hattına asıl e, değirmen taşlarının olduğu kısma doğru beraber ilerleyelim.
İlerliyor.
Bakalım mevcut durumda nasıl gözüküyor. Hala kırağı var buralarda.
Evet.
Dolayısıyla kaymamak lazım.
E, mevsim, mevsimiz şu anda.
<laughs> Şimdi şuradan girelim.
Burası değirmenimizin, e, değirmenimiz e, yük hayvanlarını bağladığımız yer. Yani tabiri caizse yani at, at, evet, orayı bağladığımız bölge.
Anladım. Hı hı. İstasyon yani getiriyorlar. Evet, asıl
Evet.
mevzu burada.
Mevzu burada. Evet.
Değirmen taşlarımız.
Taşlarımız yerinde şu anda. Biraz, biraz tahrip, eskimiş, kırılmış olabilir ama yani bunları restore de yaparsak daha güzel olacak şekilde. Ee, burası unumuzu değirmen alttan çark suyu vurduğu zaman da bu taşı çeviriyor.
Hı hı. Hı hı.
Unumuzu, mısırımızı, arpamızı neyse onları öğütüyoruz.
Öğütüyoruz. Öğütüyoruz.
Burası da gelen ee, kişiler için oturma alanı. Oturma alanımız.
Seyir yeri gibi ha? Seyir terası gibi.
Yani değirmenimiz.
Ne güzel.
Yani bu
Ne kadar güzel düşünülmüş. Ben mimarisini de hakikaten çok başarılı buldum. Çok profesyonel buldum.
evet.
Çünkü e, şelale değirmenlerinde bu kadar detaylı düşünülen, bir de burada kaç tane var? Bir kere iki tane, üç tane.
Üç tane daha. Bir tanesini komple yıktılar şu köşede olan.
Ha şu köşedeki, evet.
Evet, yıkılmış o.
Yani bakın üç tane değirmen aynı anda ciddi bir hizmet veriyor ve bir değirmen için bayağı da büyük.
Evet. Burası aşağı yukarı yüz yıldan aşkın bir zaman burası. Yani e, evet.
yüz yılı aşkın olduğu kesin, evet.
Burada bize muhtarımıza, Turizm Bakanlığımıza gerekirse yani böyle bize destek çıkmalarını, burayı bir şekilde e, turizme açmayı düşünüyoruz.
Ya işte demin onu ifade etmeye çalıştım. Bir turizm rotası olabilir.
Evet.
Yani o e, Kösebucağı hattı Ahşap Camii'den başlarız.
Evet.
Ondan sonra oradaki sürpriz Say Şelalesi, çeşmesi, ondan sonra Pöski'den o köprüden itibaren o patika çok güzel, geniş de bir patika.
Şelalemizi. Evet. Evet.
Çok da keyifli yürümesi, dinlendiriyor e, ve rahat, çok rahat. Yani bizim ulaşmaya çalıştığımız birçok şelalede engebeli oluyor, fındık bahçelerinden geçiyoruz, takılıyoruz, yuvarlanıyoruz, <laughs> düşüyoruz.
Evet.
Çok çok rahat. Ardından işte bu burası restore edildiğinde e, temel bir takım hizmetler de buradan sağlanabilir. O anlamda da potansiyel bir yer de var.
Tabii.
En azından şu iki tanesi harekete geçse, burada e, mısır unundan bir şeyler yapsak, gelenlere ikram etsek, e, altta belki temel ihtiyaçlarını görecek biraz daha o hattı kirletmeyecek biçimde bir lavabo olabilir.
Evet. Tabii tabii.
Temel ihtiyaçları görülür.
Tabii.
Zaten şelaleye diyecek bir şey yok. Yani Ponkurt, Ponkurt doğa, hakikaten doğa harikası.
Şelale doğa harikası bir şey yani. Evet.
Yani bir kere yatay olarak da çok güzel. Ben açıkçası çok şaşırdım.
Evet.
Böylesini de görmedim yani. Bu anlamda, bu anlamda çok değerli.
Çok güzel. Şelalemiz çok güzel.
Ee, evet, durum bu. <laughs>
İnşallah sizin aracılığınızla e, burayı bir şekilde restore edeceğiz. E, şelalemiz de Altaş T V için de teşekkür ediyoruz. Camimiz için geldiniz, çektiniz. E, inşallah muhtarımız da özen gösteriyor e, bu turizm şeyi için.
Hı hı.
Yeni bir muhtarımız ama e, hevesli, gayretli.
Çok güzel, çok güzel. Biz şimdi bunu, e, bir şekilde önce bir farkındalık oluşturmak önemli. Bu rotaların varlığı, bu değerlerin, e, kadrinin kıymetinin bilinmesi ve işte turizme kazandırılması için belirli, e, temel hizmetlerin ve bunlar çok ciddi maliyet gerektiren şeyler değil.
Evet.
Özellikle bizim şelale rotalarımız için bunu hep ben söylüyorum. E, hep o ifadeyi de kullanıyorum. Bazen çok sık tekrar oluyor ama, oluyor ama minik dokunuşlarla çok az kaynak kullanarak e, burası ciddi anlamda turizme can suyu olabilecek bir potansiyele sahip.
Evet.
Bir de şey çok güzel, yani yöre insanı olarak, buranın insanı olarak sizin istekli olmanız, bu konudaki hevesiniz de bizleri cesaretlendiriyor ve mutlu ediyor.
Evet.
Diliyorum bundan sonra bir sonraki gelişimizde burayı çok daha farklı göre-, görelim diye umut ediyoruz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
O zaman buyurun hep beraber devam edelim. Evet, şimdi değirmenimizden çıktık. Değirmenin üst tarafından Ponkurt Şelalesi'nin yukarı kısmına doğru ilerleyeceğiz. Tabii Selim bu arada drone çekimlerini de yaptı. Şelaleye odaklandı. Şu tepenin arka tarafında koyun sürüleri de izleyicilerimiz görecek.
Koyun sürülerini çekti burada.
Biz göremedik tabii.
Çok güzel.
<laughs> Çok güzel. Şimdi buradan yukarı hattan Ponkurt'un Fatsa, Şelaleler Şehri Ordu, Fatsa Ponkurt Şelalesi. Köse Bucağı ve Yeni Doğan'ın kesiştiği nokta. Yan tarafta Elekçi Irmağı. Evet, ilerliyoruz. Rehber arkadaşlarımız da var. Sayelerinde devam edeceğiz.
Köy misafirperver.
Ama nasıl devam edeceğiz? Çok misafirperver. Evet, kesinlikle.
Herkes gelsin buraya.
Harika. Şöyle izleyicileri şuraya davet edeyim. Daha yukarıya ilerliyoruz. Ciddi ölçüde gür bir şelale. Yani hep sürpriz, hep şaşırtıyor bizi.
Bu noktada şelalenin döküldüğü sahayı görüyoruz. Burada da güzel bir göl, güzel bir kazan var. Son derece gür, son derece e, su toplayan bir havzası var. Bu anlamda da çok coşkun, çok zengin bir şelale. Burada iyi bir birikim yapıyor dökülmek için. O anlamda da son derece gür.
Tabii tabii.
Çok güzel, hakikaten çok güzel. Evet, devam etmeye gerek yok. Ana hatlarıyla gördük ama yürüyüş parkuru olarak çok da başarılı.
Ulaşımı kolay oradan.
Yani çok başarılı. Belki değirmenin üstünden şöyle bir gelip bakılabilir ama çok da şart değil yani.
Değil, evet. Aşağıdan görünen görüntü yeterince doyurucu.
Yeterli, yeterli.
Eski değirmen yolu aynı zamanda.
Değirmen yolu nereden? Yukarıdan geliyorsunuz.
Yukarıdan aşağı böyle bahçelerden aynen.
Buyurun hocam.
Çok güzel. Şurada e, kanallar var. Bakın e, beton, beton e, taş daha doğrusu.
Üç tane değirmen var çark. Evet.
Taş kanallar var. üç, üç, ha, üç değirmen içinde üç kanal değil mi?
Evet, üç taş olduğu için aşağıda, üç değir çark olduğu için ayrı ayrı üç tane su buradan hızlı aktığı akıyor.
Anladım. Evet, o tazikle
O tanzikle aşağıda çarkı çeviriyor.
hala o kanal bakın aslında açık. Yani çok rahat e, etkin hale getirilebilir.
Evet.
Arkadan şey manzarası gözüküyor mu? Ben dikkat ediyorum. Şu an değirmenin üzerindeyiz. E, temkinli bir şekilde yukarıya çıktık. Ondan sonra arkadan hakikaten şelale yine gürül gürül. Bayıldık buraya. Müthiş. Müthiş yani diliyorum burası bir an önce kazandırılsın turizme. Kanlı Irmak hattında Hatipli Şelalesi ve Kanlı Irmak Şelalesi'ne doğru ilerliyoruz. Çok orijinal bir e, bitki örtüsü artı sarı gövdeli kuşlar var etrafta dolaşan. Buradan da geçerken bakın minik bir göllenme ve buz tutmuş şöyle belki çıtırtları duyacaksınız. Çok keyifli renkler gerçekten de bakın. Şimdi biz yan hattan devam ediyoruz. Evet. Şöyle bayağı bayağı buzlanmış buralar. Şimdi şelale hattına doğru ilerliyoruz.
Evet, şimdi yukarıdaki patika yoldan kah böyle e, buz tabakalarıyla kaplanmış su birikintilerinin üzerinden, kah buzlaşmış kar parçalarından böyle e, yürüye yürüye <laughs> çok bataçıkalık bir durum yok. Yani parkur güzel bir parkur, rahat bir parkur. Bir şekilde geldik. Bakın burada çok böyle geniş bir ağız var. Biraz sonra rehberimizle beraber aşağıya ineceğiz. Şelalenin düştüğü göl noktasından yukarıyı göreceğiz. Orada tabii daha zengin bir görsel sunacak bize. Ama bakın şuradaki geliş hattı son derece ilgi çekici, son derece estetik. Tahmin ediyorum debinin çok daha yüksek olduğu zamanlarda şuradan böyle komple, yani şu e, kısımdan, kayalardan ki izlerini görebiliriz yosunlanmalardan, ıslaklıklardan çok daha geniş bir şekilde akacağını tahmin ediyorum. Hemen yan tarafta minik oyuntular var. Ufak böyle e, mağaracıklar gibi. Onlar da çok hoş bir panorama sunuyor. Evet, şimdi aşağıya doğru ilerleyelim bakalım. Şelaleler Şehri Ordu, Fatsa Hatipli Şelale hattındaki yolculuğumuzu sürdürüyoruz. Ve rehberimiz Burhan İpekçi, muhtarımız aynı zamanda e, bizi bu güzel şelale rotalarına götürüyor. Bazılarına kendisi de belki şaşırıyor. Bilemiyorum bunlar da var mıymış, bu güzellikler varmış gibi. Gerçekten de e, muhteşem bir atmosfer, muhteşem bir ortam. Şimdi aşağıya doğru ilerleyeceğiz. Az önce Hatipli ya da işte Kanlıırmak devamındaki, bu Kanlıırmak hattındaki şelaleden devam ettik. Alt hatta e, bir ırmak var. Bu ırmak Elekçi Irmağı'nın bir kolu, bağlantısı olarak bir yandan yürüyelim.
Bağlantısı. Kolu.
Ben hep söylüyorum böyle işte fındık bahçelerinin içerisinden bu güzelliklere ulaşıyoruz. Bu anlamda Ordu son derece zengin bir potansiyel barındırıyor.
Ve ben burada şunu da gördüm. Hakikaten muhtarlarımız da çok ilgili, çok zinde, bu değerleri kazandırmak için bayağı e, hevesli.
Evet.
Bu da çok mutlu etti.
Tabii ki biz de mahallemizi, köyümüzü tanıtmanın her zaman daha iyi olacağını düşünüyoruz. Yani her yer bilmesi gerekiyor.
İşte burası Elekçirmağı'nın bir kolu.
Bir kolu. Evet.
Şimdi tam olarak koordinatlarımı siz Karşıyaka Mahallesi vesaire anlattınız. Onları bir de izleyicilerimize
Burası Karşıyaka Mahallesi. Şu arkamızda olan şelale Hatipli Şelalesi. Karşıyaka Mahallesi'nin içinde bulunuyor, sınırlar içerisinde. Yukarıda da bu kol üzerinde de e, Ebedi dediğimiz şelalemiz var. E, e, bu şelalemiz oraya çıkıyor, bu ırmağımız.
yürüyelim şöyle beraber, buyurun. Hı hı. Ee, Hatipli Şelalesi'nden hemen şimdi yana dönünce şelaleye geçeceğiz.
Evet.
Ama şimdi bu hattan e, şunu da merak ediyorum. Biz böyle rotalar falan, trekking vesaire diyoruz ya. Yürüyerek belirli ekipmanlarla buradan e, Ebedi Şelalesi'ne ulaşabilir miyiz?
E, ulaşırız ama zor şartlar altında ulaşırız. Çünkü e, engebeli yollar var, e, kayalar var.
Hı hı.
Kayaları geçmemiz biraz zorluk olur. E,
Peki o düzenleme yapılabilir mi? Yani kayalıklarla ilgili, kayalarla ilgili.
biz, biz daha önce D S I ile ilgili bir çalışmalar yaptık ama buralarda e,
Yani mesela merdiven vesaire gibi bir şeyler olabilir mi? Mümkün mü öyle bir şey?
yani e, ulaşım olduktan sonra olur tabii ki.
Planlanırsa, planlan, bütçeye bağlı diyorsunuz.
Olmaz diye bir şey yok. Tabii bütçeye bağlı, evet.
Şimdi burası küçük bütçelerle son derece rahat düzenlenebilir. Zaten düzenlenmiş gibi. Yani yollar açılmış.
Evet, yollar.
Ulaşım bir kere çok rahat. Yani bu büyük bir avantaj. Biz gittiğimiz birçok şelalede e, bu avantajı yaşayamıyoruz. E, fındık bahçelerinde bazen ya doksan dereceye varan eğimlerden böyle yuvarlana düşe kalka gidiyoruz.
Evet.
Bayağı da tehlike atlatıyoruz ama en rahat çekimlerimizi gerçekleştirdiğimizi söyleyebilirim burada.
Şimdi, şimdi bizim yukarıki şelalemizde biz yeni yol açtık. Şimdi göreceksiniz zaten. Ee, inşallah e, yazında betonu dökeceğiz. İnsanlar aracıyla şelalenin yanına kadar gidebilecek.
Hı. Onları planlayalım beraber. Çok da betonlayıp yanına kadar sokmayalım. Biraz uzakta dursunlar.
<laughs> Evet.
<chuckles> E, şimdi bu coğrafyada bazı yerlerde malzeme olarak beton gere- gerekiyor. Onu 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 e, anlıyoruz ama işte bunu olabildiğince az ya da betonu bir ara malzeme gibi daha çok işte ahşapla, belki demirle, demir konstrüksiyonlarla şu toprağı, evet evet yani
Gerekiyor, evet, gerekiyor. Fikirlendirebiliriz. Gideceğimiz yer, evet gideceğimiz yer ona çok uygun mesela. Yani yap.
kesinlikle yani demir konstrüksiyonlar aralarında ahşaplar tercih edilir ama dediğiniz gibi bazı yerlerde bu e, şelale ya da nem, nemil e, faktörler biraz zorladığı için beton e, kurtarıcı oluyor.
Evet. Zorluyor. Evet.
Artık onu planlayalım. Biz de memnuniyetle önerilerde bulunuruz naçizane.
İnşallah.
O zaman şu şekilde ilerleyelim.
Evet.
Evet.
Evet, bu güzelliğe ulaştık. Tabii şelaleyi düştüğü noktadan görmek çok daha keyifli oluyor. Yukarıdan böyle düşen perspektifi de göz algılayamadığı için çok kestiremiyoruz. Ama şimdi bütününü görmek mümkün. Şimdi ben şeyi merak ediyorum burada. Ee, tahmin ediyorum yazın burayı havuz gibi kullanıyorlardır.
Kullanıyorlar, evet, evet. Ya,
Şimdi ben e, şunu soracağım. Derinliği ne kadardır bu gölün?
yani tahmini yedi sekiz metre vardır.
yedi sekiz metre çok ciddi ciddi bir derinlik.
Evet, yani yukarıdan yazın e, yüzüldüğü zaman atlıyorlar, dibini bulamıyorlar.
Dibini bulamıyorlar.
Evet, evet.
O. Yani aslında bak bakın ciddi sürpriz. Ya bana sorsalar yedi sekiz metre demezdim ama <laughs> muazzam, muazzam bir derinlik varmış. Hakikaten çok dinlendirici. Yani şuraya gelip şu havayı solumak ve ailecek gelmek de mümkün buraya.
Evet, mümkün, mümkün.
Daha güvenli.
Yazın e, su berrak oluyor, daha berrak oluyor.
Evet.
Dibi gözükmüyor mesela. Yani e, berrak olduğunda dibi gözükmüyor bunun. Su daha temiz oluyor. Şimdi kar yağdığı için su biraz bulanık oluyor.
İster istemez taşınma daha fazla oluyor.
Evet. Daha fazla.
Doğru. Doğru diyorsunuz. Evet, çok güzel. Şimdi yolculuğumuzu Ebedi Şelalesi'ne doğru sürdürüyoruz.
Evet, şelalesine.
Haydi o zaman. Evet, şimdi Ordu sevdalılarına bu güzellikleri ulaştırmak kolay olmuyor. Ben sahnenin önündeyim ama kamera arkasında gerçekten güçlü ve son derece cefakar bir ekip var. Bu mesela işte bir tripod. E ağır, e ara ara da bizim bunlara el atmamız en azından biraz da olsa soluklanmalarına çekim ekibi arkadaşlarımızın izin vermemiz lazım.
Hocam ya yardımcı olayım hocam.
<laughs> Yok, yok bu sefer <laughs> bu sefer ben götüreceğim.
<laughs> Yardımcı olayım hocam. Tamam hocam, birkaç kadar.
Şuraya şuraya kadar götürelim artık biraz.
Tamam hocam.
En azından değil mi? Elimizi attık.
Evet, biraz taşıyın hocam.
<laughs> Bir biraz taş, taşıyalım. Öyledir yani, sahanın tozunu yutmak lazım. Öyle sürekli konuş konuş anlat.
Evet.
Elde baton.
E onu herkes yapar.
Ha, onu herkes yapar yani. Fark koymak lazım ortaya. En azından şöyle yapalım yani, bu konuda da bir farkındalık uyandıralım.
Evet.
Yani ekipler geliyor, lütfen onlara bir şekilde destek olacağız.
Tabii. Işıkçıya, tripod taşıyana yardım.
Yani <laughs> bir şeyin ucundan tutulacak.
Şelaleler Şehri Ordu'da bir programın daha sonuna geldik. Özellikle şu perspektifle programı kapatmak istedim. Karanlık dere üzerindeyiz ama şu perspektifin derinliğine, sonbahar yapraklarının güzelliğine bakar mısınız? Bir sonraki programda bambaşka rotalarda, Şelaleler Şehrinde rotalarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.
Onur Grup, Şelaleler Şehrinde Rotaları sundu.